Ülkemizde hacca gitmeye engel olarak görülen bazı yanlış inanışlar e, başlıklı tebliğini sunmak üzere Şırnak İl Müftülüğümüzde murakip olarak hizmet eden e, Veli Tatar hocamızı e, ben sunumunu yapmak üzere sözü kendisine bırakmak istiyorum. Yine stereotiple alakalı bir e, tebliğ sunulacak. Buyurunuz.
Teşekkür ediyorum hocam. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sayın Başkanım, çok değerli katılımcı hocalarım, kıymetli dinleyiciler, Şırnak'tan selamlarımı ve şükranlarımı arz ediyorum. Sözlerime başlamadan önce böyle faydalı bir sempozyum düzenlediği için Diyanet İşleri Başkanlığımıza teşekkür ediyorum. Tebliğimizde ülkemizde hacca gitmeye engel olarak görülen ve gelenekselleşen bazı yanlış inanışlara yer vermeye çalışacağız. Öncelikle istitaatın kapsamına giren hususlara değinmek istiyoruz. Çünkü bu inanışlar dolaylı olarak istitaat ile ilişkilendirilmektedir. İstitaat tabiri geniş kapsamlı bir tabirdir. Ee, yoluna gücü yetenler, hacca gitme imkanına sahip olanlar demektir. Bu imkan ise sağlığın elverişli olması, gidip gelmek için yetecek kadar para ve yol güvenliğinin bulunması şeklinde değerlendirilmiştir. Nitekim sahabe Hazreti Peygamber Aleyhisselam'a hac yoluna güç yetirmek nedir diye sorduğunda Efendimiz oraya ulaştıracak yol azığı ve bineğinin bulunmasıdır şeklinde cevap vermiştir. İstitaata giren hususlar e, tabi netice itibariyle zaman ve kültürel değişimlere paralel olarak şekillenebilmiştir. E, Hazreti Peygamber Aleyhisselam döneminden bu yana değişen e, sosyo-kültürel ve ekonomik şartlara bağlı olarak e, maddi ve mali şartlara ilave edilen bazı hususlar da olmuştur. Bugün için e, hac ibadetinin yapılabilmesi için sadece mali ve bedeni şartlar e, yetmemektedir. Bunun yanında e, kontenjan, vize, yol emniyeti, iskan, ulaşım, rehberlik, e, sağlık ve güvenlik gibi bazı şartların da bulunması gerekir ki e, bunların sağlanması da ancak resmi çerçevede mümkün olabilmektedir. E, İstitaat kapsamının dışında kalan e, hususlara temas etmekte fayda görmekteyiz. Nitekim e, klasik kaynaklarda ve fıkıh eserlerinde e, doğruluğunu ispatlayacak herhangi bir bilgiye rastlayamadığımız, ayrıca geleneksel ve kültürel bir düşünce haline gelen e, ve hacca gitmeye engel olarak görülen bir takım inançlar toplumun zihninde yer edinebilmiştir. E, hadis ve fıkıh kaynaklarında yer almayan bu söylemlerin e, son zamanlarda değişen kültürel ve toplumsal hayat şartlarına bağlı olarak ortaya çıktığı anlaşılmaktadır.
Ülkemizin e, bazı kesimlerinde e, az da olsa özellikle Doğu bölgesinde e, bunlarla bunlara rastlamaktayız. E, bu hususları sebep göstererek hacca gitmeyen vatandaşlarımız bulunmaktadır. Nitekim bunlardan biri bekar olmak. Yani İslam dinine göre e, tabi nikah ve aile müessesesi nesillerin muhafazası için büyük önem taşımaktadır. Nitekim e, Kur'an-ı Kerim'de, hadis-i şeriflerde doğrudan veya dolaylı olarak nikaha teşvik eden ayet ve hadisler mevcuttur. Evlilik olgusu hakkında farz, mendup ve sünnet olduğu konusunda üç ayrı görüş öne sürülmüştür. Cumhurun görüşüne göre evlilik akdi sünnettir. Buna delil olarak da Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın nikah benim sünnetimdir, benim sünnetimi uygulamayan benden değildir e, hadisini delil olarak getirmektedirler. Ülkemizde gerekli şartları taşıdığı halde bekar olduğunu ileri sürerek hac ibadetiyle yükümlü olmadığını düşünen e, ve bu sebeple hacca gitmeyen e, bazı insanlarla karşılaşmaktayız. Bunlar arasında mal varlığına sahip olduğu halde henüz evlenmeyi düşünmeyenler, e, henüz evlenmeyi düşünmeyen ancak evliliği de hac ibadetinin önünde bir engel olarak görenler maalesef vardır. E, burada e, tabi hac zamanında haccın mı yoksa evliliğin mi tercih edilmesi gerektiği hususu e, işte şehvete ve zinaya yönelmeye göre farklılık arz etmiştir. Ebu Hanife'ye göre kişi hac zamanında e, haccı evliliğe tercih etmelidir. Ancak şiddetli bir evlilik ihtiyacının meydana gelmesi durumunda e, evliliği tercih etmesi gerekir. Hac vakti dışında eğer böyle bir e, mal varlığına sahip olursa onu istediği yere harcayabilir şeklinde görüş beyan etmişlerdir. Ancak Şafiilere göre böyle bir durumda kişinin nikahı tercih etmesi ve parasını buna sarf etmesi gerekir. Ancak bu kendisinden hac yükümlülüğünü kaldırmaz. Daha sonra gerekli şartları taşıması durumunda hac ibadetini de mutlaka yerine getirmesi gerekir. E, tüm bu zikredilen bu hükümler e, tabii evlenecek adayın bulunması durumunda mümkün e, olabilir. Ancak e, evlenecek adayı bulmayan veya henüz evlenmeyi düşünmeyip gerekli şartları taşıdığı halde bekarlığı hacca gitmenin önünde bir engel olarak gören kimselerin bu düşünceleri e, istitaat kapsamına girmeyen ve teşri bir hüküm ifade etmeyen düşüncelerdir. O halde bekarlığı hacca gitmenin önünde bir engel olarak görmekten ziyade e, onu kişideki ihtiyaç durumuna bağlamak gerekir. Kişi evlenmeye ihtiyaç duyup da evleneceği kişiyle de anlaşmış ise o zaman evlenir, haccı erteler. Ancak eğer evlenmeyi düşünmüyorsa hacca gitmesi gerekecektir.
E, haccın önünde e, görülen engellerden biri de e, evlilik çağında çocuğu olmak düşüncesidir. Ülkemizin bazı kesimlerinde çocuğu evlilik çağında olduğu için hacca gitmediğini belirten kimseler mevcuttur. Hatta zengin olan birine neden hacca gitmiyorsun denildiğinde çocuğunun evlilik diye bir düşüncesi olmadığı halde evlilik çağında çocuklarım var şeklinde cevap verilmiştir. Böylece bu düşünceyle evlilik çağındaki çocuğu hac ibadetinin önünde bir engel olarak görülmüştür. E, nitekim İslam alimleri bir babanın evlilik çağına gelmiş çocuğunu evlendirmek zorunda olup olmadığı konusunda farklı görüşler öne sürmüşlerdir. Burada e, Hanefi ve Şafiler babanın böyle bir zorunluluğunun olmadığını söylerken e, Hanbeliler çocuğun nafakasının babasına ait olmasını delil göstererek onun çocuğunu evlendirmesi vaciptir demişlerdir. Tabi bu hükümler e, bir ele alındığı zaman işin zorunluluk durumu böyleyken e, imkanı olan her babanın imkanı olmayan çocuğunu evlendirmesi ahlaken iyi görülmüş ve teşvik edilmiştir. Nitekim Din İşleri Yüksek Kurulu'nun bu konuda açıklamış olduğu hüküm e, şöyledir. Gerekli şartları taşıyan kişinin imkan el verdiğince geciktirmeden bu farzı yerine getirmesi gerekir. Bu itibarla kişinin evlenme çağında bekar çocuğu da bulunsa bu şartları taşıması halinde hac etmesi farzdır. E, bu e, engellerden biri de yine genç olmak. Hacca gitmenin önünde görülen e, bir engeldir, yani bir inançtır. Nitekim henüz e, erken diyerek hac ibadetinin sadece olgun ve yaşlı kesimler üzerine farz olduğunu düşünenler de vardır. E, ülkemiz genç toplumunda gençlik faktörünün hac ibadetinin önünde bir engel olarak görülmesinin altında iki önemli sebep yatmaktadır. Bunlardan birincisi, yukarıda da değindiğimiz gibi haccın tehir edilebileceği ve önünde bir hayatın olduğu, böylece haccın olgun ve yaşlı insanlar üzerinde gerekli olduğu. İkincisi ise hacca gidip geldikten sonra hacılık vasfının korunamama düşüncesidir. Birinci sebebi ele alacak olursak, haccın fevri yani şartlar yerine geldikten hemen sonra yapılması gerektiği veya tehir edilebileceği şeklinde iki farklı görüş yine mevcuttur. Bu hususta e, tabi e, İmam Şafii, e, Ebu Hanife e, mezhebinden İmam e, Muhammed bin Hasan Eşşeybani'ye göre hac ibadeti ertelenebilir. E, hac ibadetinin e, ertelenebileceğini söylerken de ve yani bu görüşü öne sürerken de Hazreti Peygamber'in ashabı ve hanımlarıyla birlikte onuncu yılda ifa etmelerini delil olarak göstermektedirler.
E, ancak Ebu Hanife, İmam Malik, Ahmet bin Hanbel ve Ebu Yusuf'a göre şartların yerine geldiği ilk vakitte hacca gitmek gerekir. Bu görüşlerini de İbn Abbas'tan rivayet edilen e, şu hadise dayandırmaktadırlar. E, hac etmek isteyen kimse acele etsin. Olur ki hastalanır veya binek hayvanı kaybolur ya da hacca gitmesini engelleyen bir ihtiyaç ortaya çıkar. Bu itibarla hacca genç yaşta gitmenin avantajları daha çoktur. Ülkemizde hacca genelde yaşlanınca gitme gibi bir alışkanlık var. Bunun sağlık başta olmak üzere bir takım sıkıntıları bulunmaktadır. İslam alimleri de hem manevi huzurun şevkine varabilmek hem de bedenen daha dinç e, olduğu için hacca genç yaşta gitmeyi teşvik etmişlerdir. Ülkemizde gençlik faktörünün hacca gitmeye engel olarak görülmesinin e, ikinci sebebi ise hacılık vasfının korunamama endişesidir. E, nitekim genç yaşta hacca giden kimseye herkes hacı yani dindar ve takvalı gözüyle bakacak. Bu da onun normal hayatında rahat davranmasını engelleyecektir. Genç kuşağın büyük bir kısmı bu sebepten dolayı, e, dolayı imkanı el verdiği halde hacca gitmemektedir. Böylece bir kişi için yaş faktörünün hac, hac ibadetini yerine getirmesi e, kararı almasında etkili olduğu söylenebilir. Nitekim bu husus e, hacca gitmenin önünde herhangi bir engel teşkil etmez. Netice olarak gençliğin hac ibadetinin önünde bir engel olarak görülmemesi gerekmektedir. Tam aksine manevi huzuru daha iyi yakalamak adına e, genç yaşta hacca gitmek ve Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın yaşadığı coğrafyayı bu yaşta soluklamak ibadetin zevkine varmayı sağlayacaktır. Hacca gitmenin önünde e, görülen bir önemli sebep de e, Araplara kazanç sağlayacak olma düşüncesidir. Ülkemizde Araplar kazançlı çıkmasın veya hac için yatıracağı ücret onlara yatırılmasın diye e, ideolojik etkenlerle hacca gitmeyenler de mevcuttur. Bu görüşte olanlar hac ibadetinin tamamen ücretsiz bir şekilde yapılmasını, böylece Arapların kazançlı çıkmalarının engellenebileceğini düşünmektedirler. Halbuki tarih boyunca Mekke dışından hacca giden Müslümanlar, Hazreti Peygamber'in de buyurduğu gibi azık ve binek temin ederek gidebilmişlerdir. Bugün Araplar kazançlı çıkmasın diye hac ibadetini herhangi bir ücret ödemeden ifa etmek isteyenleri yine geçmiş dönemlerde azık götürmeden hacca gidenlere benzetebiliriz. Nitekim Bakara suresinin yüz doksan yedinci ayetinin iniş sebebi hakkında şöyle bir bilgi nakledilmiştir, bir rivayet. Nasıl olur da biz Allah'a evin, Allah'ın evini ziyaret ederiz de o da bizi yiyeceksiz bırakır diyerek insanlara yük oluyorlardı. Böyle davranmak onlara yasaklandı ve azık edinmeleri emredildi.
Nitekim geçmiş dönemlerde olduğu gibi zamanımızda da hac ibadetini ifa etmek için Mekke'ye giden hacıların bu süreç içerisinde kalacakları mesken, yiyip içecekleri malzemeler ve onların gezmelerini sağlayacak olan ulaşım araçlarını yerine temin etmeleri gerekmektedir. Kaldı ki eskisi gibi evlerin ve taşıtların kiralanması yerine tamamen bir organizasyona dönüştürülerek hacıların rahat bir şekilde ibadetlerini yerine getirmeleri sağlanmıştır. Yani tüm bu olanaklar ele alındığında ülkemizde sırf Araplar kazançlı çıkmasın diye hacca gitmemenin fıkhi açıdan herhangi bir karşılığı bulunmamaktadır. Kaldı ki bugün Avrupa ve diğer turizm ülkelerine yapılan seyahatler için yüklü miktarda harcamalar yapılmaktadır. O halde bu görüşü benimseyenlerin de bu tür seyahatleri yabancıları kazançlı çıkarmamak için yapmamaları ve eleştirmeleri gerekirdi. Daha önce de belirttiğimiz gibi Hazreti Peygamber'den bu yana hacca gitmek isteyenler bu ibadeti yerine getirebilmek için gerekli harcamalar yapılmıştır. Ee, son e, bir engel de e, ülkemizde neredeyse dini bir vecibe olarak e, görülen akraba ve dostlara hacdan hediye getirme adeti. Ne farz ne de vacip bir sünnettir. Sırf e, işte hacdan döndüğümde e, hediye getirmem gerekiyor düşüncesiyle hacca gitmeyen mevcuttur.
Evet Veli Hocam, toparlarsanız.
Toparlıyorum hocam. E, netice itibariyle e, haccın önünde e, yani bir nevi gelenekselleşen birçok inanç vardır. Hatta ben e, daha fazla e, toparlamıştım, yani yazmıştım. Ancak e, zamanımız kısıtlı olduğu için e, bunlarla yetineceğiz. Teşekkür ediyorum hocam.
Evet, ben de teşekkür ediyorum.